Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali devam ediyor. otuz Ekim'e kadar Çılgın Sayısal Loto tüm çekilişlerde alt kategorilere garanti ekstra beş milyon lira veriyor. Milyonerler Festivali'nde beş artı bir bilenler ekstra beş milyon lira kazanacak. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon liranın sahibi olacak. Sizler de Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın. otuz Ekim'e kadar olan tüm çekilişlerde garanti ekstra beş milyon lira fırsatını kaçırmayın. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto'ya özel gördüğünüz gibi altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Süper Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Süper Loto'da makinemiz sizler için altmış adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. Süper Loto'da bu akşamki ikramiye miktarımız elli iki milyon iki yüz seksen yedi bin yedi yüz altmış altı lira. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Süper Loto çekilişine başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese iyi şanslar. Evet, makinemiz altı şanslı numaradan ilkinin çekilişini gerçekleştirecek. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Birinci şanslı numara elli bir. Sıra geldi ikinci şanslı numarayı belirlemeye. Makinemiz topları bir kez daha karıştırıyor. Biz de bu arada sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com sayfasından ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara iki. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere topları yeniden karıştırıyor. Bizler de merakla bekliyoruz. Üçüncü şanslı numara otuz beş. Sıra geldi dördüncü şanslı numarayı öğrenmeye. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara dokuz. Sıra geldi beşinci şanslı numaraya. Makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Beşinci şanslı numara on beş. Sıra geldi altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara on bir. Evet, makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde bir kez daha tekrar etmek istiyorum. iki, dokuz, on bir, on beş, otuz beş ve elli bir. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler her salı, perşembe ve pazar akşamı saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişinde sizlerle olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide on numarayla Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda şahit olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol butonuna tıklayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.